Merhaba arkadaşlar. Bugün size bu havlu kenarını anlatmaya çalışacağım, başlangıcını ve bu kelebek kısmının nasıl yapıldığını. İpim 50 numara yabılı, tığım 20 numara piloş ip. Önce ipimizin ucunu yakalım ve zincirimizi çekmeye başlayalım. Ben çabuk çabuk çekeyim ki 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50. Şöyle bir ölçüyorum. Sanırım 60-65 tane falan çekeceğiz zincirimizi. 4, 5, 6, 7, 9, 60, 61, 62, 65, 66. Evet, bu ben ölçtüm. Yeterli. Fazla da gelirse zaten fazlasını kesebiliriz şuradan. Bu taraftan başlayarak böyle gideceğiz ki burada şey olmasın, ters tarafa gelmesin burası. Buradan başlarsak eğer, ikinci sırayı buradan yaparsak, bilmiyorum görünüyor mu? İkinci sırayı buradan yaparsak bu sefer burada ters tarafa geliriz, olmaz. Buradan başlayacağız. Şöyle yapayım. Şimdi buradan ikinci sıraya başlıyoruz. İlk zincirimizi çektik. İlk sırayı yapıyoruz şimdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.'ye battım ben. Burada 5 tane kutucuk yapacağız. 1, 3 zincir çekiyorum. Üçüncüye batıyorum. 2, 1, 2, 3, 3, 1, 2, 3. Ben 3 zincir çekiyorum. Çünkü naylon ipte biraz şey oluyor, küçük duruyor. O yüzden 3 zincir çekiyorum. 4, 5 tane kutucuk yaptıktan sonra 1, 2, 3, 10 tane dolgu yapacağız. Yani şurayı yapacağız. 1 zaten var. 2 3 4 5 6 7 8 bir tanesini atlamışız. 8 9 10 1 2 3. Şimdi 13 tane kutucuk yapacağız. 1 2 13 tane kutucuk yaptık. Şimdi geri dönüyoruz. 7 zincir çekeceğiz. 1 2 3 4 5 6 7. Geri dönüyoruz. Ve böyle tam 4 sıra olacak şekilde 4 sıra olana kadar yapıyoruz. Şimdi ben çabucak 4 tanesini yaptım. Şimdi buradan dışa doğru kaydırarak dolgu yapacağız. Devam ediyorum. 2 3 4 5 6 7 7 8 9 10 1 2 3. Şimdi gülün ilk yerine nasıl başlayacağımızı göstereceğim. Yani şurayı dışa yapacağız, bir tane dolguyu dışta olacak. Onu arttırmayı yapmayı göstereceğim.
Şimdi şunları çabucak yapalım. Bundan uç danteli de yapabilirsiniz. Ne bileyim, ben bohça yapmıştım, onun kenarına dönmüştüm. O da olabilir. İstediğiniz şeyi yapabilirsiniz. Sadece örüp salon takımı da yapabilirsiniz. Dört köşe örüp. Çok güzel bir model. Her şeyi yapabilirsiniz. 1, 2, 3. Şimdi şuraya geldik. Burayı yapacağız. 3 zincir çektik. 1, 2, 3 defa doladım ben. Siz de aynısını yaparsınız. 1, 2, 3, 4'te çıktım. Şimdi tekrar 1, 2, 3. Hemen dibine batıyoruz. İkisini bir alıyoruz. 1, 2, 3, 4'te çıkıyoruz. 1, 2, 3 tekrar doluyoruz. İkisine bir batıyoruz. Aynı yerin dibine. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Yaptığımız trabzan dibine batıyoruz. İkisini bir alarak. 2, 3, 4. Bakın. İşte böyle oldu şimdi. 1, 2, 3, 4. Ben dönüşlerde 4 zincir çekiyorum. Kısa kalmasın diye. Tekrar ikinci sırayı yapıyoruz. Yani şurayı yapıyoruz. 4. Burayı 7 yapacağız. 5, 6, 7. 7 dolgu yaptık. Devam edeceğiz. Ben şimdi çabucak bunları yapacağım. Şurayı nasıl yapacağımı oraya geldiğimde size tekrar anlatacağım. Sonra da burayı anlatacağım.